Yepyeni bir günden ve yeni videodan herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biz alışveriş yaptık. Ee, ben sabahtan gitmiştim. Bir partisini kendime aldım. Sonra Samet akşam gelince birlikte de gittik. Ve latte de burada. Hepsi burada duruyor alışverişlerimiz. Sadece ben dolaba koyulacakları koymuştum. Tavuk falan vardı, onları koydum. Normalde bugün video çekmeyecektim. Çünkü markette de çekemedim arkadaşlar. Tek başıma gittiğim için biraz zorlandım ve sonrasında da parça pönçük aldığım için zorlandım. Yani yarısını Samet'le almış oldum. Yarısını da kendim almış oldum. Hepsi burada bekliyor o yüzden. Ama dedim ki şu çiğ köfteyi görünce çiğ köfte çok güzel diye kendi kendime konuşmaktansa sizlere de paylaşmak istedim. Bunu az önce aldık. Ee, şöyle cevizli. Dedim ki Samet'e canım çok çekti dedim. Bir soralım dedim. Çok acı değilse dedim. Çiğ köfteyi deyince bile benim ağzım sulanıyor. Şu anda ağzım sulanıyor arkadaşlar. O kadar çok yemek istiyorum ki. Bir de bugün yemek yapmadım. Dediğim gibi bugün marketlerde çok koşuşturduğum için market yap, e, <laughs> yemek yapmadım. Market yaptım yani. <laughs> Şunu aldık böyle bugün hazır yiyelim dedik. Parmak köfte, piliç parmak köfte. Bir de ne almıştık biz? Ne almıştık aşkım, bir de sen almıştın. Şinitzel değil mi? Bir de şinitzel gibi bir şey vardı burada. O nerede acaba? Bunu göremiyorum. Bir de şinitzel aldık. Şimdi bunu kızartacağım. Çok güzel yeşillikler falan da aldım. Ee, onlarla birlikte bir akşam yemeğimizi yiyelim. Sonra da geri kalanlarını size göstermiş oluruz. Ama latte'ye de mama var değil mi anneciğim? O daha haberi yok da latte'ye de böyle yaş mama aldım. Latte çıkacak yaş maman ama nerede bilmiyorum inan şu anda. Poşetler yine karman çorman. Latte'nin yaş mamasını arıyorum.
Vardı şeylerin içinde ama
Dün yaş mama yedi ama. Aa, işte burada bak, aile boyu. Ay neyliydi bu? Tavuklu, somonlu, jöleli, dilimli seçim. Sanki çok seviyor da. Çok sevmez ki yaş mamayı aslında.
çok yaş mamayı çok sevmez. Bir de dün verdim, bugün verme.
Dörtlü. Bugün vermeyeceğim ama en azından sevinsin. <laughs> Latte mi tatlı mı kedi mi? <laughs> Latte bence. Ben şimdi yemeklerimizi hazırlayayım, sonra geri kalanlarına birlikte bakarız. Evet, bugün yeni bir konsept yaptım arkadaşlar. Burada göstermek istedim. Marketlerde çekemedim dediğim gibi. Öncelikle şu tavuğu göstereyim size. Ondan sonra hemen dolaba konacakları dolaba atayım. Ve sonra rahatça burada neler almışız hepsine bakalım. Şu Toros marka tavuğu ben hep merak ediyordum arkadaşlar. Bunu Samet'in bir arkadaşı demiş ki biz alıyoruz, çok beğeniyoruz. Yani böyle eski tavukların tadı var diye. O yüzden biz de aşırı merak ettik. Ee, bunu aldık, deneyelim istedim. Bunu hemen şöyle buzdolabına atıyorum. Bu böyle normal tavuk değil de dondurulmuş tavuk arkadaşlar. Derin dondurulmuş. Gürmar'larda satılıyor. Toros marka. Eğer denemek isterseniz siz de bakabilirsiniz. Aldığımız yerden devam edelim.
Buraya ilk kez böyle dedim değişik olsun. Şöyle buraya sermek istedim ve şöyle bir kapak fotoğrafı da alayım. Şimdi arkadaşlar etlerimi göstereyim. Yani aslında bunları ben düzen yapacağım sonrasında. Dolaba şimdilik atacağım, hani soğukta kalsınlar istiyorum. Sonra ben bunları porsiyonluk şekilde buzluğa atacağım. Ee, biraz böyle bir kilo kıyma ve bir kilo da et var sanırım. Kuşbaşı et var. Samet ben başka bir şeye bakarken bunları almış. Sağ olsun. Ee, sonra bir de böyle bir tabii ki de bizim olmazsa olmasımız, olmasımız yalnız. Ee, şu unuttum ismini. Pirzola tavuk aldım. Bunları zaten biliyorsunuz ben çok seviyorum. Ya her gün olsa tavuk bıkmadan yerim diye düşünüyorum. Sonra Gürmar'ın yine şöyle etlerimi şöyle koyayım şimdilik de. Gürmar'ın bu tulum peyniri de lezzetli oluyor. Böyle büyükçe bir kalıp aldık. Yani inanılmaz bir peynir tüketimi yaşanıyor bizim evde. Gürmar deri tulummuş bu mevsimlik. Bu şekilde bir peynir. Yine bunu aynı şekilde küp küp doğrayıp işte o şekilde muhafaza ediyorum saklama kaplarımda. Hemen şu dondurucuya atıl, atılacakları koyayım. Ondan sonra geliyorum tekrar. Latte bir dakika. Burada aşağıda sebzelerim vardı arkadaşlar. Onları yukarıya kaldıracak yerim kalmamıştı. Hemen bunları da göstereyim sizlere. Sonra bunları yerlerine yerleştirelim. Dolap düzeni yapmam lazım aslında. Bayağı dolap düzeni yapılacak ama artık onları da bilmiyorum video çekebilir miyim? Çünkü bu videoyu kapatıp edit yapmam lazım. Yine hafıza problemi var. O yüzden bilmiyorum onu düzen şeklinde çekebilir miyim sizlere yerleştirirken. Çünkü yemek yemedik. Dedik ki akşam hani biraz daha geç vakitte yiyelim dedik. Çok acıkıyorum çünkü ben gece. Her neyse sebze alışverişime dönüyorum. Uzun zamandır canım karnıyarık çekiyor arkadaşlar. Genelde musakka yapıyordum ben böyle patlıcan aldığımızda. Ama Samet'in bir süre midesi, midesi böyle bulanmıştı yani sevmemeye başlamıştı. E tabi eşim sevmeyince ben de sevmiyordum. <laughs> Latte'ye gülüyorum şu an, kapıyı kapattım ve Latte çıkmak mı istiyorsun? Çıkacak mısın anneciğim? Kapıda bekliyor. Kapı kapalı ya, açamıyor kapıyı. Neyse işte patlıcanlarla bu sefer karnıyarık yapmak istiyorum. Hiç sanırım yapmadım mı? Bir kere falan yapmışımdır. Çok fazla patlıcan sevmiyorduk dediğim gibi. Ama e, canımız çekti. Yapalım dedik. Dolmalık biber aldım. Şöyle. Sonra bayağı bir sebzeler aldım arkadaşlar. Patatesim var böyle. Patatesler de yeni çıkmış böyle yeni patateslerden sapsarı. Domates. Bir de şu Çengelköy salatalıklardan aldık. Bunlar çok tazeydi. Çok güzel. Burada üç tane yeşillik var. İşte dereotu, maydanoz ve roka. Bunlardan hatta rokayı birazdan yıkayacağım. Bir de marul yıkayacağım. Çiğ köfteyle güzel gider. Çiğ köfteyi de göstermiştim zaten size. Ay çok güzel ya. Yemek için sabırsızlanıyorum.
Ee, dediğim gibi yeşillikleri de aslında böyle yıkayıp doğrayıp buzluğa atınca inanılmaz pratik oluyor. Temiz ol- olunca böyle hani acil bir şey yapacağımızda çok gerekli oluyor. İyi oluyor. Sonra kereviz bu sene bir kere falan yedik yani bu kış. Ve canım çok çekti. Çok güzel tazecikti böyle bir tane kereviz aldım. Bunu portakallı yemeğini yaparım diye düşünüyorum. Şöyle kabak aldım. Kabaklar da çok tazeydi yine. Hep ürünler yeni gelmişti. O yüzden canımız almak istedi. Burada neler varmış? <laughs> Latte. Avokado aldım arkadaşlar bir tane. yetmiş dokuz liraydı tanesi. Aslında böyle yemeğe hazır olanlar vardı direkt ama e, yani şöyle iyice olgunlaşmış olarak vardı pakette. Onu almak istemedim çünkü ne zaman yeriz bilmiyorum. Biraz da kendim olgunlaştırmayı da seviyorum avokadoyu. E, bunları da Samet seçti. Soğanlarımız var böyle. Bol bol sebze aldım arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Pırasamız var böyle. Biber aldım. Hep böyle şu an insanın karnı acıkınca bir şey çeker ya. Bugün sabah gördüm bir tane Reels'te çıktı karşıma. İşte biberle domates kavurması inanılmaz güzel. Ondan yapasım var. Bunu da pazı. Ben pazı hiç yapmadım arkadaşlar. İlk kez yapacağım. Ispanak gibi olduğunu söylüyorlar. Annem, babam çok seviyor diye annem çok yapıyor. Bir kere denk gelmiştik orada, Samet tadına bakmıştı. Ben çok böyle farklı lezzetlere açık değilimdir. Ama Samet çok hoşuna gitti ve hep diyordu bana işte pazı yapalım, pazı yapalım, sen de yap falan diye. Aldım bakalım. Deneriz. E, yaparken çekerim belki sizlere de yine denk gelirse videoya. Şöyle portakal aldım dediğim gibi kereviz için. Hmm. Bir de havuç aldım. Evin olmazsa olmazı. Havuç çok seviyorum. Mor lahana da. Mor lahanam evde vardı, o yüzden almadım. Sığmayan bir başka poşet daha. Burası sanırım abur cubur poşetimiz ama içerisinden şöyle içim şef kremam çıktı. Hemen onu şöyle mi koyalım? Tabii öyle yapalım. Sonra arkadaşlar buradan abur cuburlar çıkıyor. Susamlı çubuk kraker, süt su. Ee, burada bir krem var. Şöyle. Bir tane de ayva aldım. Ayvadan da reçel yapmayı düşünüyorum. Ayva reçeli güzel oluyor. Kendim yapmak istedim onu da. Buradan çöp poşetleri çıktı. Burada yine bir takım abur cuburlar var. Pane harcı var. Abur cubur. Evde kabartma tozu ve vanilyam kalmamıştı. Onları da aldım. Bugün hatta e, kabartma tozuyla normalde temizliyorum ben kahve fincanlarını, cezvelerini pardon. Bakın şöyle yaptım arkadaşlar. Evde karbonatım vardı. Karbonatla temizledim böyle içini. Karbonat ve sirke koydum. O şekilde yaptım.
Tertemiz olmuş. Aslında limon tuzuyla da güzel oluyor yani. Limon tuzu da kattım ama limon tuzuyla pek sonradan hoşuma gitmedi gibi oldu. Tekrar sirke ve karbonat karışımıyla yaptım. Bunu da yine geçen ay pizza yapamadım arkadaşlar. Bu ay yapacağım ama kesinlikle bu ay yapmayı planlıyorum. Sosis normalde sevme, sevmem yani ama Samet seviyor, zararlı olduğu için onu da pek yedirmeyi düşünmüyorum yani. O yüzden işte bunları böyle kaç porsiyon yaparım kim bilir artık. Bunları da yine böleceğim buzdolabı poşetlerine. O şekilde kaldıracağım buzluğum, buzluğuma. Ee, bununla da pizza yaparım diye aldım. Lattişimin yaş mamaları. Bakıyor oradan annem, aşkım benim. Bakın Latte ne yapıyor orada, bakın bakın. O kadar keyifçi ki arkadaşlar, anlatamam ya. Çok şeker, çok seviyorum. Markette şunu gördüm ya. Şunu görünce diyorum ki işte latteyi özledim, eve gidelim. Ondan sonra ton balığı aldım. Kendime de yaş mama aldım arkadaşlar. Çok seviyorum ton balığını. Bunu birazdan zaten yiyeceğiz. Piliç parmak köfte, bunu göstermiştim. Bunu böyle bu tarafa koyalım. Ay insan, bir kadın Domestos'a aşık olur mu demeyin. Olur. İşte gördüğünüz gibi ben buna aşık oldum. Ben bu sefer yeşil değil de beyaz Domestos almıştım. Arabaya onu koymuştum arkadaşlar. Sonra e, şu beyaz beyazda şey yazıyordu. Kar esintisi yazıyordu. Kar beyazı mı yazıyordu? Öyle bir şey yazıyordu. Yeşilde de dağ esintisi yazıyormuş. Yıllarca yeşil Domestos'u aldım yani. Hiç böyle başka renk almamıştım. E, ve bu sefer biraz daha ileri gidince deterjan bölümüne geldiğimde bunu gördüm. Beyaz sabun ferahlığı yazıyor bunda. Bunu aldım o yüzden. Çok güzel. Bence harika olacak. Hemen böyle nereye koyayım bunu da? Şöyle yere koyayım. Çok korkarım Domestos'tan da yani. Ee, sonra sıvı sabunum azalmıştı evde. Böyle dalan aldım. Bu uygun fiyattaydı. O yüzden bunu aldık. Zeytinyağlı. Sonra arkadaşlar abur cuburlar burada devam ediyor. Böyle hanım ellerin tuzlu kurabiyesi. Bir tane peçetemiz var. Tuvalet kağıdı almayı unutmuşum. Evde var diye unuttum herhalde onu. Yine poşet bunlar. İşte kakao. Bunları da dedim geçen gün kabartma tozum falan eksikti ya. Acaba kabartma tozu nerede, ona bakıyorum. Ha, buradaymış. İşte kabartma tozu aldım. Böyle on beşli. Sonra kakao aldım. Vanilya aldım. Kaşar peynirini de ben böyle büyük alıyorum arkadaşlar. Dilim dilim yapıp. Artık çoğunuz öyle yapıyorsunuzdur zaten. Aynı şekilde tereyağını da büyük aldım. O da burada bir yerde şimdi. Ee, yine dediğim gibi kullanacağım kadarını çıkarıyorum. O yüzden böyle büyük daha avantajlı geliyor. yüz yetmiş dokuz liraya aldım sanırım bunu. Hem de Yörükoğlu'nun ürünleri çok güzel oluyor. Ee, şöyle Pınar'ın iki tane sucuğunu aldım. Yine diyeceksiniz ki bana kasap sucuklar daha kaliteli, daha sağlıklı diyeceksiniz. Eyvallah arkadaşlar, biliyorum öyle olduğunu ama ben acı sucuk yiyemiyorum maalesef. Acılı geliyor onlar bana. Ne kadar acısız da olsa bana en ufak bir acı bile acı geliyor yani. O yüzden yine bundan aldım. Bunları da yine aynı şekilde dilimleyeceğim, porsiyonlayacağım ve buzluğa atacağım. Sonra şöyle şu streç filmi aldım. Evde bir tane var. Beni delirtti evdeki ya. O kadar böyle ince dolaşıyor, birbirine çıkmıyor.
Beni sinir etti. Dedim ki şöyle Koroplast alayım, artık bunda da aynı sorunu yaşamam diye düşündüm. Ee, bu Burcu'nun rendesi daha güzel arkadaşlar, domatesi. Sanki Tukaş'ınki bunun kadar güzel değil yani. Böyle biraz kabuklu gibi geldi o bana. Yine Burcu aldım. İçeceklerimiz var. Lipton Ice Tea. Açıyorum Latte'cim, gel. Acıktın sen değil mi? Hadi geç sen mamanı yemeye git. Hı, kapıyı açamıyor. Beni bekliyor. Bir de ses de çıkarmıyor. Elma sirkem bitmişti. Elma sirkesi. Ee, bir tane gazoz. Sonra şöyle Fanta. <laughs> Yani portakallı içecek. Öyle diyeyim. Bir tane mayonez almış Samet. Ben bunu görmedim ama ben özellikle bunu istedim. Şu Heinz'ın ranch sosu inanılmaz güzel arkadaşlar. Yani efsane tat, tadı var ya. Çok güzel. O yüzden bir tane ondan aldım. Ee, şu da çok al az öde diye böyle üçlü buzdolabı poşeti. Bunlar da hayat kurtarıcı. O yüzden onu da aldım. Bunu da arkadaşlar şu bezelyeyi de dedim ki hani öğün olur yani bir yemek olur. Samet bunu çok seviyor. Yanına patates mesela, içine patates atarım biraz. Sonra birazcık da top kıyma atarım. Bir yemek olur yani, sulu yemek olsun dedim. Çünkü hep bu sefer kuru yemek yiyoruz yani. Sulu yemek yemiyoruz. Öyle alayım dedim onu da. Sonra közlenmiş biber aldım. Bunu da görünce aklıma geldi. Çünkü neden aldım bunu da söyleyeyim size. E, maş fasulyesi yapacağım arkadaşlar. Salatasını yapacağım. Onun içerisine hatta taze soğan ve e, ne gerekiyordu bir de nane gerekiyordu. Ben dedim ki nane almayayım. Nane dedim hemen çürüyor. Yapacağım zaman alırım dedim. Nane almadım. Bir de taze soğan da almadım. Onları artık yapacağım zaman alırım. Şu hafıza sorunu beni çıldırtıyor arkadaşlar. Yine biliyorsunuz hafızam bitti. Bir şeyleri mecburen Samet'in telefonunu aldım arkadaşlar. Yani o kadar sinirim bozuldu ki ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum bu hafıza konusunda. E, bugün edit yapamadım. Vaktim yoktu. O yüzden yine bir tane video olduğu için telefonumda e, yapamadım. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle Hisar kahve aldık yine. Bu, bu ucuzdu galiba, uygundu. Bunu söylemiştim zaten. <laughs> Sanırım ne çektim ne çekmedim bilmiyorum. Bir de böyle krem peyniri aldık. Gürsüt'ün krem peynirini aldık. Patlayan mısır. <laughs> Bakliyatlarım çok azalmıştı. Geçen de biliyorsunuz düzen yaptığımda zaten görmüştük hep birlikte ne kadar ne kaldı diye. Bir tane böyle kısırlık bulgur aldık. Çünkü önümüzdeki hafta bir plan yapabiliriz. Bir kısır planı var. Bizimkilerle birlikte, benim komiteyle birlikte şöyle bir toplanacağız. Kısır yapacağız. O yüzden ben de tatlı bir şey brownie yaparım herhalde. Neyse o sonraki konular. <laughs> Şöyle bir de Dermosan fasulye. Bu güzel gibi görünüyor. Bugün aslında kuru fasulye yapasım vardı. Ama yapmadım. Nedense yapmadım. Vaktim olmadı. Yine benim baharatım artık klasikleşen her alışverişte aldığım. Sonra arkadaşlar buradan da yine abur cuburlar çıkıyor şöyle. Bunları da koyalım, bisküviler.
Ceviz aldım. Evdekileri çekmiştim arkadaşlar rondodan. Kekin içine falan koymuştum. Az kalmıştı. Evde incir vardı. Dedim ki böyle hani bazen de abur cubur yemek yerine geceleri sağlıklı atıştırmalık güzel oluyor. İncirin arasına bunu koyuyorum. O kadar güzel oluyor ki ceviz aldım. Ve şöyle bakın çok ucuza denk geliyor. yüz otuz altı lira. Anneme diyordum ya baklava yaparken. Yani işte anne hazır böyle kabuksuz daha mantıklı oluyor dedim. Hani o uğraşıyor diye kabuklarla, hatırlarsınız. Bunlar da bir alana bir bedavaydı arkadaşlar, pişirme kağıtları. Ay nereye koyacağım? Nereye koyacağım sizi? Şimdi benim hafızam sürekli bitiyor ya. Samet'inkinde de bitecek sanıyorum ama Samet video çekmediği için onun hafızası bol. Acele ediyorum yani. Çöp poşeti. Arpa şehriyem var. Kuskus aldım arkadaşlar. Bu da canım çekmişti bundan da. Sonra geçen ay aldığımız kalın bulgur çok güzeldi. Yani şu hani iri bulgur, baş başı olan. Bundan bu sefer Duru'nunkini aldık. Geçen ay aldığım Reis markasıydı. Çünkü geçen ay Kim Market'e gitmiştik. Bu ay Gürmar'a gittik. Sonra pilavlık olarak da şunu aldım. Yine tane tane pirinç. Ama Yayla'nın ürünleri de güzel oluyor. Ben Yayla'nın ürünlerini de seviyorum. Bakın tereyağım da böyle kocaman. Bu da iki yüz yetmiş dokuzdu galiba. Bunu da yine aynı şekilde dilim yapıp koyarız dedik buzluğa. Gene bulunsun. Hepsini birden çünkü kullanmak olmuyor. Çubuk kraker. Niye o kadar uzun bakıştık çubuk krakerle bilmiyorum. <laughs> Bunu da kendime kahvaltılık aldım. Aç bitir. Yine böyle tava yoğurdumuz var. Kaymaklı Eker'in. Şinitzel. Makarnalar var. Makarna evde hiç yoktu. O yüzden kaç paket aldık? İki tane spagetti almışız. Ee, bu üçüncü burgu. Sonra şöyle tavuk, tavuklu yapmak için kalem. Bir de bunu ne demişti Samet? Charleston'muş. Şöyle kıvrık kıvrık. Bakın çok güzel. Bundan aldım. Bunu da yine böyle kahvaltılık pazar günleri için aldım. Ee, bir de şöyle Osmancık yerli pirinç. Burada pilav. Bunu da arkadaşlar sarma ve dolma yapmak için aldım. Sonra bakın Parex'in şöyle bir fırçasını gördüm ve pembe renk olduğu için bunu almak istedim. Pembeden ziyade şundan çok memnun değilim. Şu çok güzel temizlemiyor, rahat değil. O yüzden böyle bu yuvarlak olduğu için daha güzel. Bunu alayım dedim. Şöyle koyalım bunu. Hayır, devrilmeyin. <laughs> Şunu aldım arkadaşlar. Değişik baharatları denemeyi seviyorum. Taco baharatı. Samet gitmiş diyor ki işte okuyor. Aşkım diyor bunda gluten varmış. Ya dedim hayatım. Ha, neydi dedim gluten yok ki dedim. Hani bu mu yani dedim. Bundaki gluteni mi seni rahatsız etti? Çünkü bir baharat yani. Diğer yediğimiz şekerlerdeki ne bileyim tatlılardaki glutenlerden daha az gluten vardır içinde. Böyle bir konuşma geçti aramızda. İşte taco baharat karışımı. Yani alayım dedim, ben böyle seviyorum. Bunu da mesela patates kızartmasında, makarnada, soslarda, et ve köftede kullanılabiliyormuş.
Ee, şu markanın, şu Bağdat'ın seviyorum böyle açıklayıcı oluşunu. Hmm, hani bir de şöyle şunlar da rahat yani kullanmak için. Baharatlığa boşaltmaya gerek yok. O yüzden onu seviyorum. Son olarak da arkadaşlar burada bunlar da galiba indirimdeydi. Yumurtalar var. Organik yumurtalar var. Kahverengi bunlar. Yumurta aşığı olarak onları da çok seviyorum. High Life çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Ee, annem hatta ben doğduğumda sanırım hep High Life yiyormuş. Hani daha çok süt getiriyormuş sanırım. Bu arada hamişler varsa aramızda aklınızda bulunsun ve yeni doğum yapmış olanlar da hani yiyebilirsiniz. Çok süt, süt getiriyormuş. Hani bilmiyorum, eskiden daha da güzelmiştir tabii her şeyin tadını bozdukları için. Ama öyle bir bilgi var bende. <laughs> Bir de böyle mısır var. İşte bu da maş fasulyesi için gerekli olan ürünlerden bir tanesi. Yine Coroplast'ın, e, ben bunu da çok seviyorum arkadaşlar Airfryer için. Ya bunu kullandığım zaman Airfryer daha az batıyor gerçekten. Hani siz görmüyorsunuz ama arada bir kullanıyorum Airfryer işte. Heh, şöyle böyle kullanıyorum. Ama ilk zamanlar hatırlarsınız sürekli Airfryer ile ilgili e, işte videolar çekiyordum. Onunla ilgili yaptığım böyle şeyleri çekiyordum. E, artık bir süre sonra çok gerekli olmadığına karar verdim ama maalesef bir köşede bekliyor. Arada bir kullanıyorum işte. Yapacak bir şey yok. O da alınmış alınmış olmuştu. O zaman videomu artık burada bitiriyorum. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bu sefer farklı oldu. Markette çekemedik ama evde çekmiş olduk videomuzu. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki vloglarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Öpüyorum. Bay bay.